Diyor ki ettiğini başa kakak. Bak ettiğini başa kakmak. Kakan. Ettiğini başa kakan. Lan ben sana böyle yaptım. Ben sana şöyle yaptım. Yemedim, yedirdim, giymedim, giydirdim, içmedim, içirdim. Klasik Türk erkeklerinde bu çok var. Karısına bunu çok yapıyor bir de. Ben diyor gece gündüz çalıştım, size baktım. Lan yürü. Rızkı veren Allah Celle Celle. Ne konuşuyorsun sen? Tamam çalışın çalışın bir şey mi dedik? Ama onun haricinde ben olmasam var ya benim o mesailer var ya, bizim mesai bazı arkadaşlar mesai manyağı. Mesai lazım baba diyor. Mesai yok mu diyor. Mesai canavarı. Bir trafik canavarı mı mesai canavarı? Yok mu mesai diyor. Oğlum kabre mi götüreceğim mesaiyi de? Bir dur sakin ol da. Sen Rabbine güvenmiyor musun abi ya? Ya abicim rahat ol ya, kasma bak. Bir insan, açık konuşuyorum hepimiz için. Bir insan kendi dünya için ne kadar böyle kasarsa, kendi dünya için ne kadar böyle perişan ederse Allah daha çok ona dünya yüklüyor. Daha çok dünya perişanlığı veriyor Allah Celle Celaluhu. Örnekleri biliyorsunuz. Çalışayım, çalışayım, çalışayım. Bir bakıyorsun ulan iş bitmiyor. Ömür bitiyor, iş bitmiyor abi. Lan daha ne kadar çalışacağım diyorsun. Arkadan habire iş geliyor. Bu bitti diyorsun ama aklında öteki iş de var. Aklında öteki iş oldu, bir iş daha geliyor. Rabbim ne yapıyor? Dünya yüklüyor buna. Bu da şey zannediyor. Oh diyor ne güzel diyor işler diyor. Şıkır şıkır oh oh diyor. Yoğunluk var diyor. Ama ne olacak? O yoğunluk esnasında öleceksin gideceksin. Aa, bomboş tabut. Evet, tabut bomboş. Ne olacak tabutun içinde? Amel olacak da. Tabutun içinde amel olmayınca ne işe yarar o iş? Dikkat et. İyiliği başa kalkmaktan nerelere geldik yani? Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Dikkat edin. Allah'tan diyor başkasının gayrına yemin etmek. Mesela diyor bak bunu geçen sohbete çok söyledim, kısa geçeceğim. Diyor ki çocuğumun diyor ölüsünü öpeyim diyor. Abi sen ruh hastası mısın sen ya? Kafayı mı yedin sen ya? Böyle bir yemin şekli yok ki abi ya. Millet de bunu ya adam diyor çok büyük yemin etti diyor ya. Çok büyük yemin etti diyor. Çocuğunun diyor ölüsünü kattı diyor. Bu adama inanalım. Ulan İslam'da böyle bir yemin şekli yok ki abi. O yemin geçerli değil ki abi. Sabaha kadar yemin etsin. Çocuğun üstüne yemin etsen de hiçbir işe yaramaz. Bugün millet yalan ağzına yuva yapmış. Millet adam bak büyü yapıyor, büyü yapıyor, sihir yapıyor. Nazar ediyor, haset ediyor, fesat ediyor. Allah Allah diyor. Ne oldu diyor bunlara ya diyor. Bir anda diyor bir baktım diyor dağıldılar gittiler. Lan oğlum Harry Potter gibisin habire büyü yapıyorsun adamlara. Beni konuşturacaksın şimdi yani. Habire milletin kuyusunu kazıyorsun. Geçen kim dedi ya? Biri anlattı. Ya öyle büyüler çıktı ki diyor. Ummadığımız yerden büyüler çıktı diyor ya. Arkadaşlar bu büyü çok acayip.
Bir de bu işler bak, bu günah işlerine, büyü işlerine girenler çok büyük yalancı olur. Aşırı yalancı oluyor. Böyle bir şey olamaz. Bak hadis-i şeriflere bak. Diyor ki helake sürükleyen 7 şeyden biri büyüdür. Buhari. İnsanı helak eden. Yani helak ne demek arkadaşlar? İyi anlayın. Cehennemin dibine sokacak. 7 şeyden biri büyü yapmaktır. Peşine ipe üfleyip düğüm atan kimse büyü yapmış olur. Böyle bağlama büyüsü falan var. Duymuşsunuzdur işte bilmem ne kısmetini bağladım. Orasını bağladım, burasını bağladım. Bunları da yapıyorlar biliyorsunuz. İpe üfleyip düğüm atan kimse büyü yapmış olur. Büyü yapan da diyor Allah'a şirk koşmuş olur. Abi bak, büyü yapan Allah'a şirk koşmuş olur diyor. Allah'a şirk koşan nedir abi? Kafirdir ya. Küllün kafir. Büyü yapan da hadis-i şerif Nesai'de geçiyor. Falcıya, büyücüye, kahine giderek onların söylediklerine inanan Kur'an'ı reddetmiş olur. Kur'an'ı inkar etmiş olur. Taberani. Diyor ki büyücüye inanan kimse cennete giremez. Bak bu büyücü, bu acayip piyasa var bu işte. Acayip büyük piyasası var. Anlayan da yapıyor, anlamayan da yapıyor. Bak anlamasa dahi sırf para kazanma niyetiyle mesela diyorum. Uyduruktan büyü yapıyor. Anlamıyor ama sırf para kazanma için. O da aynı şekilde. Niyeti ne? Büyü yapmak abi. Sonuçta büyü yapıyor değil mi? Tutsa da tutmasa da fark etmez. Bir şeyler karalayayım diyor. Bu da aynı şekilde. Belki oldu tuttu. Misal diyorum hadi. Bir cin min musallat oldu. Bir pislik yaptın tuttu hadi. Adamın hayatı. Senin maksadın bir yerden bir para mara kazanır bir şey yaparız oradan. Bir büyü yaparız buna. Mesela bak şey de geliyor, bazı sorular da geliyor bana. Diyor ki hocam diyor barıştırma büyüsü varmış diyor. Barıştırma büyüsü. Ne diyor o? İşte karı koca küs dermiş. Onları barıştıracakmış büyücüsü. Büyücüye bak. Sanki şey lan. Yüzüklerin Efendisi'ni çekiyorlar sanki evde. Orta dünyada her taraf büyücü. Siz barıştırma büyüsü varmış. Barışacaklarmış. Ulan büyünün her türlüsü haram. İnsan barıştırmak için yalan söylemeye müsaade var sadece. Hani günah kısmından baktığın zaman sadece iki insanın arasını barıştırmak için sadece yalana müsaade var. O da hani abartılı yalanlar değil ya. Seni öyle seviyormuş, böyle seviyormuş, böyle yalayacakmış, öp kokacakmış, öp bilmem ne yapacakmış, seni bir kucağına alacakmış, havaya atacakmış. Böyle abartılı da değil yani. Ya bu adam seni harbi seviyor oğlum bak. Bence belli etmiyor ama seni seviyor dersin. Ortayı bulursun. Hani iki insan arasını yapacağım diye de yalanın bizimkiler dibini buluyor yani. Sana var ya ev alacakmış. Oha! <laughs> O da onu duyunca hemen barışıyor. Ev ne ev lan diyor. Ulan hani sen barışın ev alacak. Ne ev oğlum? Bir daha küsüyor. Ulan <laughs> hani ev alacaktı? Lan diyor barışırsan diyor sana diyor araba alacakmış. Hanımına diyor bir de. Allah! Tam da adamına söylüyor yani. Bey efendim araba? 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 Ne arabası lan diyor. Hani bana araba? Sen bana araba almayacaksın. Allah belanı versin. Bir daha küsüyor. Dikkat et.
Gayipten haber vermek maksadıyla yıldız ilmiyle uğraşan kimse büyücü gibi günaha girer. Bak arkadaşlar, gayipten haber vermek tam bir kafirliktir. Evet, gelecekten haber. Kafirliktir ya. Net. Gaybı kimdir ancak? Allah Celle Celaluhu. Ancak dilediğine bildirir. Ya dilediği kişiler de zaten peygamberler olan Allah dostu olur. Yani onun haricinde kimse yok. Cinciye, büyücüye geç. Falcıya fal baktıran, onun sözüne diyor inanmasa bile 40 gün kıldığı namaz kabul olmaz. Fal bakmak, yazı ve çizgiyle gelecekten haber vermek puta tapmak gibi günahtır. Ebu Davud. Peşine karı kocayı birbirine düşüren Allah Celle Celaluhu'nun lanetine uğrar. Hadi bakalım. Karı koca birbirine neler yapıyorlar neler. Neler yapıyorlar neler. Aman ya Rabbi, ne büyüler. Ne büyüler. Anne ile evladın, kardeşle kardeşin arasını açana lanet olsun. Allah Allah. Çok acayip işler var. Kahinlik yapılarak alınan para haramdır. Arkadaşlar değil mi? Kahinlik zaten hani olmayan aklıyla gelecekten haber veriyor işte. 3 vakte kadar bilmem ne. Ulan oğlum sen hayırdır ya. İn misin cin misin? İncin de olsan bir şey bilemezsin. Ancak Allah Celle Celaluhu bildirir. Yani meleklerden sana haber gelmesi lazım. Gelmez. Tahminde bulunursun. Mesela meteoroloji. Ne diyorlar? Hafta sonu yağış bekleniyor. Yağmur yağacak. Bu şirk midir? Değildir bu. Adam tahmin yürütüyor. Bak sana bir tahmin. Arabayla çok hızlı gidersen bir de yamuk yumuk kullanırsan kaza yaparsın. Al sana tahmin yani. Bu doğru mu? Doğru. Bu şimdi gayipten haber vermek mi? Yok. Bak nasıl bildim, gördün mü? Hızlı sürdü bir de böyle böyle yaptı, kaza yaptı. <laughs> Oğlum zaten bu adam kaza yapacaktı zaten. Kırık kafa. Rabbim Celle Celaluhu bizi her türlü büyüden, sihirden, her türlü pislikten muhafaza eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.